Ah sen deli kız ne güzel bakıyor.
Onlar 66. örnekte kalmışız. Tam gaz devam edelim. Yolumuz uzun ve keyifli. İzmir ile Van arasındaki mesafe karayolu ile şu kadar kilometreymiş. İzmir'de bulunan Leyla otomobili ile 80 kilometre sabit hızla, Van'da bulunan Mecnun otomobili ile 90 kilometre sabit hızla birbirlerine doğru hareket ediyorlarmış. Düşünsenize bir saatte birisi 80 geliyor, birisi de 90 geliyor ama sonuçta birbirlerine yaklaşıyorlar. Bir saat geçtiğinde 80 bu, 90 bu, 170 yaklaşırlar. Yani şu mesafe 170 bir saatte azalır. 2 saatte dersem 340, 3 saatte dersem 170, 510 falan dersiniz. Yani her saat başı 170 ise o zaman 1755 her saat başı x çarpı 170 azalıyor deriz. İşte bizim fonksiyonumuz bu olur. Bakın x yerine 1 verdiğinizde 170 çıkar. 2 verdiğinizde 2 tane 170 çıkar. Onu diyor. Leyla ile Mecnun x saat sonra aralarındaki mesafenin fx eşleştirme kuralını bulunuz. Evet, zaman biz bulduk bile. Aha da şu bizim kuralımızdır. Örnek 67'de sabit hızlarla hareket eden A ve B marka araçların yol zaman grafiği yanında verilmiştir. Aynı anda ve aynı yönde harekete başlayan bu iki aracın zamana bağlı hızlarını veren birer fonksiyon yazıp bu araçların aralarındaki mesafenin kaç saat sonra 25 kilometre olacağını bulalım diyor. Şimdi B aracı 30 kilometreyi 4 saatte gitmiş. O zaman B aracı 1 saatte 30 bölü 4 gider. Sadeleştirirsem 2'ye böl 15 bölü 2 gider kilometre. A aracına bakalım. A aracımız da 15 kilometreyi 6 saatte gitmiş. O zaman 1 saatte 15 bölü 6. 3'e böl 5, 3'e böl 2. 5 bölü 2 gider. Peki x saatte gitsin bu ne kadar gider? 5x, 15x bölü 2. A aracı ise x saatte 5x bölü 2 gider. Şimdi gençler bu x saat niye dedim? 25 kilometre olacak farkı. Yani ben şu B'den A'yı çıkarttığımda 25 kilometre olacak. Kaç saatte olduğunu bulacağız. 15x bölü 2 eksi 5x bölü 2'nin 25 olması lazım. X bu arada zaman. 15'ten 5 çıkarttım. 10x bölü 2 eşittir 25. Hemen sadeleştirdiğimde 5x 25'tir. X buradan ne gelir? 5. O zaman 5 saat sonra aralarındaki mesafe 25 olur. Örnek 68'e bakalım. Soruyu hiç okumadan bile şöyle bir baktığınızda boy, zaman. Şimdi demek ki boy artışını veriyor. A'nın boy artışına bakalım. 2 ayda 40 artıyorsa 1 ayda A ne kadar artar? 20 santim. 1 ayda.
B'miz 2 ayda ne kadar artmış? 20. 40'tan 60'a gelmiş 20. O zaman bir ayda bu da ne kadar uzar? Bir ayda 10 uzar. Peki bunlar dikildiklerinde boy da vardı. Şimdi A'nın denklemi nedir arkadaşlar? Dikildiğinde A'mızın boyu neymiş? 20. 20 artı her ay 20 20 uzuyor. B'nin denklemi B dikildiğinde neymiş? 40. Ve her ay 10 10 uzuyor. 10x deriz. Zaten 2'de eşitlenmişler ya. İsterseniz deneyin, bakın buraya bir 2 verin. Buraya da bir 2 verin. Kesin eşitleniyorlar. Bak 20 artı 40 eşittir 60. 40 artı 20 eşittir 60. Demek ki doğru yoldasınız. Denklemleriniz güzel. Dikildikten kaç ay sonra boylarının farkının 60 olduğunu bulunuz diyor. Şimdi boyların farkı derken A daha hızlı uzadığı için A'dan yani 20 artı 20x'ten B'yi çıkartacağız. Eksi 40 eksi 10x'i çıkartacağız. Eşittir ne olacakmış? 60 olacakmış. 20x'ten 10x çıkarsa bir kere 10x kalır. 20'den de 40 çıkarsa eksi 20. O da eşittir 60. Eksi 20'yi bu tarafa alalım artı 20 diye. 10x buradan 80. X de buradan ne gelir? 8 gelir. 8. ay yani. Birinci soruda fx ile gx birbirlerine eşittir diyor. O zaman gx'in x'inin yanında ne var? 5. O zaman burada da 5 olması lazım. Eşit ya. A artı 3 eşittir 5 ise artı 3 at karşıya eksi 3 diye geçer. A 2 kalır. Şimdi diğer kısma bakalım. A'mız 2'ymiş madem şuraya bir 2 yazalım. Burada x'siz kısım ne oldu o zaman? Eksi 2 eksi 6'dan eksi 8. İşte gx'in x'i olmayan kısmı eksi 8 ise fx'in de x'i olmayan kısmının eksi 8 olması lazım. Çünkü bunlar birbirlerine eşitler. O zaman ne yazalım? B eksi 2'nin de eksi 8 olması lazım. Eksi 2 at karşıya artı 2 diye bunu. O zaman B burada ne olur? Eksi 8 artı 2 eksi 6 olur. Bana A çarpı B'yi soruyor. Yani 2 çarpı eksi 6 eksi 12 yapar. G fonksiyonu birim fonksiyonmuş. Birim fonksiyon neydi? İçi dışı 1. G'nin içinde ne var? 2x artı 5. Dışında da o olacak. Yani bir kere x karesinin olmaması gerekiyor. A'ya hemen eksi 1 verelim ki eksi 1 ile artı 1 0 yapsın. A da buraya gitsin. A neymiş? Eksi 1'miş. Tamam, x kareden kurtulduk. X'in yanı ne olacak? Bakın burada 2 ise o zaman x'in yanı burasının da 2 çıkması lazım. B'ye hemen 4 veririm. Çünkü 4'ten 2 çıkarsa 2 kalır. B'miz 4. Şimdi burada x'siz artı 5. O zaman bu x'siz kısımda artı 5 olması lazım. C'ye hemen ne veririm? Eksi 2. 7 eksi 2 5 yapar çünkü. C'ye eksi 2 dedik. Bunların hepsini çarp diyor. Çarpı verelim. Artı 8 yapar.
F fonksiyonu çiftmiş. O zaman senin şu tekle ne işin var? Bunu yok etmen lazım. A'ya hemen ne derim? Eksi 2. Eksi 2 diyeyim ki burası 0 olsun. 0 ile burayı çarpınca yok olsun. A'mız eksi 2'ymiş. Bak bu çift, buna dokanmıyorum ama burada bir 3 var. Bunu da yok edelim hemen. Hemen B'ye ne derim? 3. 3'ten 3 çıksınca 0 kalsın. O x küp de yok olsun diye. Fark ettiyseniz 6'ya hiç dokanasım yok. Çünkü 6'nın yanında x üzeri 0 var. X üzeri 0 1 demek. 0 da çift olduğu için. Yani böyle bir sabit sayı gördüğünüzde onun yanında x üzeri 0 var deyin ve çifttir deyin. Her neyse biz B'ye ne vereceğiz dedik? 3. 3'ü verdim ama yanında da eksi var. Eksi 2 eksi 3 daha eksi 5 yapar. Dördüncü soruda f eksi 2 diyor. Parantezin içi ne? Eksi 2. Sen burayı eksi 2 yapacaksın yani. Eksi 2 yapmak için x'e ne verirsin? Eksi 1 değil mi? Burada eksi 1 vermen lazım. Peki x eksi 1 hangi fonksiyona tanımlı? Aha burada tanımlı. Bu bir parçalı fonksiyon. Sayıya göre bölgeyi tayin edeceğiz. O zaman burada kullanacağız bu eksi 1. Hemen burada x yerine veriyoruz? Eksi 1. O zaman ne oluyor? 2 çarpı eksi 1 eksi 1. 2 kere eksi 1 eksi 2 eksi 1 daha ne yapar? Eksi 3'müş bu. Hemen yazdık. F1 diyor. Parantezin içi 1. Yani sen gene bu parantezin içini 1 yapacaksın. Şu eksi 1 yok edelim buradan. Burayı 1 yapmam için ben x'e ne veririm? 2. X'e 2 versem parantez içi 1 yaptı bakın. O zaman x 2 iken yani buradan faydalanacağız. Çünkü 2 burada sağlıyor. O zaman hemen ne diyeceğiz? Bu fonksiyonumuz ne? X kare artı 1. X kare artı 1 denkleminde x'e 2 verirsen 2'nin karesi artı 1. O da ne çıkar? 5. Hemen f1 neymiş? 5'miş. Şöyle bir artı koyalım. Bunu da yolluk için alalım. Artı. F de parantezin içi ne? 4. Sen bu parantezin içini 4 yapman lazım. Burayı 4 yapmak için x'e ne veririz? 5. Çünkü 5'ten 1 çıkarsa 4. Ha, 5 burada sağlıyor. Çünkü 3'ten fazla. Hemen 5'i nerede vereceğiz o zaman? Bu denklemde vereceğiz. Bu denklemde x yerine 5 verdiğimizi farz edelim. 5 çarpı 5 25 artı 3 bölü 2. 28'i 2'ye böl ne yapar? 14 yapar. Bunun cevabı da 14'müş. Artık toplayabiliriz. Artıları bir toplayıvereyim. 19. 3'ünü çıkartayım. Cevap 16 olur. Beşinci soruda F'i vermiş, G'yi vermiş, bunları bul diyor. Hemen A şıkkı diyoruz. F artı 2G7. Bu ne demek biliyor musunuz? F7 artı 2 tane G7 demek. Şimdi F7'yi bir bulalım arkadaşlar. Hemen x yerine burada ne vereceğiz? 7. 77 eksi 1 olur. 7 kere 11 77 eksi 1 76. Artı 2 çarpı G de 7 verirsek 7 1 daha 8 olur. 2 çarpı 8. O da ne yapar? 76 artı 16'dan 92 yapar A şıkkı.
B'ye gelelim. B şıkkında F çarpı G 4'tür diyor. Aslında şundan bahsediyor. F4 çarpı G4 nedir? Hemen F'de x yerine 4 koyarsak 4 kere 11 44, 1 çıkart 43. 43 çarpı G4 diyor. Burada 4 koyarsan 4 bir daha ne yapar? 5. Çarparsak 215 yapar bu da. C şıkkına geldiğimizde F bölü G2 diyor. Aslında şunu diyor. F2 bölü G2. F'de x yerine 2 verirsek 22'den 1 çıkart 21 bölü G'de x yerine şöyle bir 2 verirsek ne yapar? 2 bir daha 3. 21'i 3'e böl 7 çıkar. Bu fonksiyon çözümü de aynı az önceki soru gibi. Misal A şıkkını çözelim şurada. F eksi 2 G0 diyor. Aslında F0 eksi 2 tane G0 diyor. F0 derken x 0 iken nereye gitmişe bakacaksınız. Değer kümesi burası çünkü. F0 2'dir. Eksi 2 çarpı şimdi de G0'ı bulalım. G0 kime gitmiş arkadaşlar? Gördüğünüz gibi 1'e gitmiş. Hemen G0 da 1'miş diyelim. O zaman 2 eksi 2'den ne yapar bu? 0 yapar. A bitti. B'ye geçelim. Şimdi B'nin ne demek istediğine bakalım. 3 tane F2, yani bu 2x yerine koyulan 3F2 4G2 yapacağız. Artı 4 tane G2. Şimdi F2 nereye gitmiş? Gördüğünüz gibi F2 4'e gitmiş. F2 4'tür o zaman. 3 tane 4 artı 4 tane G2 nereye gitmiş bakalım. G2 1'e gitmiş. 4 tane 1. 12 artı 4'ten o da ne yapar? 16 yapar. 48 litrelik benzin deposu bulunan A aracı saatte 6 litre, 30 litrelik benzin deposu bulunan B aracı saatte 3 litre benzin tüketmektedir. A ve B araçların benzin deposu tam dolu iken araçlar kesintisiz yol alıyor. Aynı anda harekete başlayan bu iki aracın deposunda kalan benzin miktarını gösteren bir yakıt zaman grafiği çizip harekete başladıktan kaç saat sonra depolarında eşit miktar benzin kalacağını bulunuz diyor. Tabii ki önce bir grafiğimizi çizelim. Şimdi A aracı 48 litreyi 6 litre 6 litre harcayarak kaç saat sürer? 6 kere 8 48. 8 saat sürer ve benzin biter. Şurayı 8 yapalım. Hemen diğerine bakalım. 30 litre ile giden saatte 3 3 kaç saat sürer? 1 kere 3 3 10 saat sürüyor.
O yüzden burayı da 10 saat yaptık. Şimdi şu bize kesişim noktasını soruyor. Yani grafiğimizi çizdik. Bir de bunlara fonksiyon yazalım gelin. Hemen A'nın fonksiyonu şu olsun. Y eşittir 48'imiz var. Eksi her saat başı 6 tüketiyor. Hemen B'mize bakalım. B'miz Y eşittir 30'umuz var. Her saat başı 3 tüketiyor. İşte bu bizim fonksiyonlarımız olsun. Kesişim noktası ne demek? Bunların birbirlerine eşit olduğu an demek. O zaman ne yapacağız? 48 eksi 6x eşittir 30 eksi 3x diyeceğiz. Hemen eksi 6x'i bu tarafa atalım artı 6x diye. Hemen artı 3x olur. 30 da o tarafa atarsam 18. Hemen 3'e bölelim. O zaman x'imiz ne olur buradan? 6 olur. Demek ki bu kesişim noktası 6. saatmiş. Şimdi A okulu bu 5 yılda ne kadar artmış? 20 artmış. 5 yılda 20 arttıysa her yıl bu 4 4 artıyordur. B okuluna bakalım. Bu 5 yılda ne kadar azalmış? 30 azalmış. 5 yılda 30 azalıyorsa her yıl 6 6 azalıyordur. Hadi denklemimizi yapalım. A okulumuz başlangıçta 160'tı. Artı her yıl böyle böyle artıyor. Yani 4 4 artıyor. B okulumuz başlangıçta 820 idi. Her yıl 6 6 azalıyor diyoruz. Bu bizim fonksiyonumuz. Şimdi diyor ki bize bu iki okulun hangi yılda öğrenci sayılarının eşit olacağını bulunuz diyor. Şimdi o zaman eşit olması için hemen bu denklemleri birbirlerine ne yaparız? Biz eşitleriz yani. 160 artı 4x eşittir 820 eksi 6x deriz. Eksi 6x'i buraya atalım 10x. 160'ı da eksi 160 olarak buraya atalım. 820'den bir 160 çıkartalım. 0, 6, 7, 660. 10'a böl. 66 yıl sonra. Ama bana ne diyor? Hangi yılda mı diyordu? Evet, hangi yılda? Yani 2010'dan sonra 66 yıl geçmesi gerekiyor. 2010'a çok çok 66 eklerim arkadaşlar. 2076 yılında olur. 9. soruda f doğrusal bir fonksiyondur. Doğrusal fonksiyon deyince aklımıza ne geliyordu? Ya mx artı n ya da ax artı b geliyordu. Yani birinci dereceden denklem geliyordu. Hadi mx artı n'i alalım. Şimdi gençler bu fx fonksiyonu yalnız. Şimdi bana ne diyor? Fx artı 1. Şimdi x yerine ne yazacağız burada? X artı 1 yazacağız. O zaman m çarpı x artı 1 artı n artı. Şimdi burada da ne yazacağız x yerine? X eksi 1 yazacağız. M çarpı x eksi 1 artı n. Bu da neymiş? 10x eksi 12'ymiş. Hemen bunları içeri dağıtalım. Bunu da içeriye dağıtalım. Mx artı m artı n Artı mx eksi m artı n. Şimdi burada bir mx var. Burada da bir mx var. Yani benzerleri toplayalım diye. 2mx. Şimdi burada 1m, burada eksi 1m. Bunlar birbirini götürür. Burada n, burada da n var. Artı 2n. İşte bu 10x eksi 12 eşitmiş. O zaman x'in yanındaki ile x'in yanındaki birbirine eşittir. Burada ne var? 10. O zaman burası da 10 olacak. 2 kere m 10. M 5 o zaman. M eşittir 5. Fonksiyon çözülüyor yavaş yavaş. 2n dediğimiz yerde de eksi 12 var. O zaman n de eksi 6'dır. 2'ye böldüm. Şimdi bizim fonksiyonumuz mx artı n değil miydi arkadaşlar? Bu m ile n'yi götürelim, yerine yazalım. Yani 5x eksi 6 benim fonksiyonum. Yani bu fx'im. Şimdi bana f eksi 2'yi soruyor. X yerine götür eksi 2 yaz diyor yani. Hemen burada eksi 2 yazarsam ne olur? Eksi 10 eksi 6'dan eksi 16 olur. F fonksiyonu birim fonksiyonmuş. Birim fonksiyon deyince aklımıza içi dışı 1 geliyor. Bakın f'in içinde bu mu var? İşte bunun eşiti de bu. İçi dışı 1 olacak. O zaman siliverek bunun yerine içini yazak. 2x artı 3. Gx de sabit bir fonksiyonmuş. Gx'e sabit bir sayı sallayalım. Ne olsun? K olsun. Artı k. Bir de ne var burada? Eksi 2x var. Bölü 4 var. Eşittir 5 var. 2x'ler gitti bakın. Hemen kalanını da içler dışlar yapalım. 4 kere 5 20 eşittir 1 çarpı 3 artı k. Yani 3 artı k yine. 3'ü bu tarafa alıver. Ne olur? 17 eşittir k. K dediğimiz şey ne? Gx sabit fonksiyonu. Sabit fonksiyon ne demek? X'e ne verirsen ver. Hep 17 çıkacak demek. O zaman bak G 2018 demiş. O zaman ne olacak? Bu da yine 17 olacak. 2018 demese ne yazar? Oraya 1 milyon yazsa dahi sonucum ne? Yine 17. Sabit fonksiyonu. 11. soruda fx'i ne güzel vermiş bana bakın. Aha burada. Şimdi x yerine ne yazmışlar burada? 3m eksi 2. Aha götüreceğim. Buradaki x yerine onu yazacağım şimdi. 2 çarpı 3m eksi 2. Sonra ne var devamında? Eksi 4. Bir de bölü 5 var. Eşitmiş 5 çarpı. Şimdi de x yerine ne yazacağım? M eksi 1. 2 çarpı m eksi 1 eksi 4 bölü 5'i yazdık. Şu 5'lerden bir kurtulalım önce. Şu 5 kere 2 10 yapar. Bu 10'u da içeriye dağıtalım. Şunu da içeriye dağıtalım bu arada. 6m eksi 4 eksi 4 eşittir 10m eksi 10 eksi 4. Şu eksi 4'ler gitsin yahu. Bu 6m'yi bu tarafa atayım. Eksi 6m diye geçsin. 4m kalsın. Bu eksi 10'u da bu tarafa atalım. Eksi 10 karşıya artı 10 diye geçer. 10'dan 4 çıkar 6. Her iki tarafı 4'e bölelim. M'miz ne olur? 6 bölü 4 yani 3 bölü 2 olur. Fonksiyonun grafiğine geldik. Çok eğlenceli. Bunu da anlatmadan geçemeyeceğim.
F fonksiyonu reelden reele fx eşittir x artı 2 fonksiyonu. Fx dediğimiz şey aslında arkadaşlar y'dir. Hep de derler zaten y eşittir fx olmak üzere filan derler. Y eşittir x artı 2'de. Şimdi doğrusal fonksiyonun grafiğini şöyle çizmek kolay. Çocuklar x'e 0 veriyoruz. 0 artı 2 eşittir y oluyor. Yani x'e 0 verdiğinde y'yi kestiği yeri, y'ye 0 verip de x'i kestiği yeri buluyoruz. Şimdi burada 0 artı 2 ne yapar? 2. Demek ki y'yi 2'de kesmiş. Şimdi x'e 0 verdik. Şimdi bir de bu denklemde y'ye 0 verelim. 0 eşittir x artı 2. Hemen burada x'in ne olması lazım? 0 olması için karşının eksi 2 olması lazım ki eksi 2 artı 2 0 yapsın. X'i de nerede kesiyormuş? Eksi 2. Bakın kestiği noktaları buldunuz. Buradan geçen bir doğru çizeceksiniz sadece. Ne kadar kolay değil mi? 70. örnekteki fonksiyon daha kolay. Şimdi fx eşittir 4 diyor. Şimdi ben karşı tarafta x göremiyorum. O zaman x'e ne verirsem vereyim hep 4 çıkacak. Mesela şöyle ufak bir örnek vereyim. Mesela şu 4'ü bir bulak da önce 4. Mesela ben x'e 1 de versem burada. Karşıda 1 veremediğim için yine ne çıkıyor? 4. Sabit fonksiyon. X'e 1 verdim 4. 2 versem de 4. 0 versem de 4. Eksi 1 versem de 4. O zaman bu noktaları birleştir dediğimde işte bu. Bu ne fonksiyonu? Fx eşittir 4 fonksiyonu. Hemen birkaç örnek daha yapalım. Fx eşittir ben size desem ki eksi 1 fonksiyonu çizin. Hemen şöyle y'nin eksi 1 olduğunu, çünkü bakın fx'in içindeki x şurası da y'dir her zaman değer kümesi yani. Eksi 1'den geçen şöyle bir doğru çizeceksin. Fx eşittir 17 desem hemen sabit 17 sayısını buluyorsun. Çekiyorsun çizgiyi. Paralel olacak x'e o kadar. 71. soruda kesirli verilmiş ya fonksiyonu. Ha siz kesirliliği sevmiyorsanız x'e 3'ün katlarını verebilirsiniz. Ama ilk başta x'e bir 0 verin. Y'yi kestiği yeri bir bulun. Hemen grafiğimizi şöyle x'imizi y'mizi yaptık. X'e 0 verirsem burada ne olur arkadaşlar? Burası sıfırlanır. Eksi 4 de kesecek y'yi. Ha şöyle bir eksi 4'ümüzü bir yapalım. Ha bunu yaptıktan sonra x'e bir de 3 verelim. Niye? Hani bu 3 3'ü götürsün de tam sayı çıksın diye. O zaman x'e 3 verirsek x 3 iken y ne olacak bakarız. Bu 3 3'ü götürdü. 2 eksi 4. O da ne yaptı? Eksi 2'den geçecek deriz. X 3 iken y'miz nereden geçiyormuş? Eksi 2'den geçiyormuş. Aa, bu noktadan da geçecek. Hadi gelin bir de burada x yerine ne verelim sizden? Eksi 3 verelim. Eksi 3 verirsem bakın bu bunu götürür. Burada bir eksi 1 kalır. Eksi 2 eksi 4. O da ne yapar? Eksi 6 yapar. X'e eksi 3 verdiğimde ne yaptı? Arkadaşlar eksi 6 yaptı. Burası da eksi 6. Bu noktadan da geçecek. Bakın bunun üçünden geçen doğru mis gibi böyle bir doğrudur.
Örnek 72'deki fonksiyonumuz fx eşittir 3x fonksiyonu diyor. Şimdi ben burada x'e 0 verirsem y'si de ne çıkıyor? Yine 0. Niye? 3 kere 0 0. Hemencecik şöyle şuraya bir çizelim. 0'a 0 orijin demektir. Orijinden geçecek. Hadi 1 vereyim. X'e 1 verirsem 3 kere 1 3. X'e 1 verirsem y 3'ten geçiyor. 1 verdim. Nokta nokta nokta. 3'ten geçecek bir fonksiyon. Aha, iki tane noktayı buldun ya. Çiz gitsin. Ha, ayıp olmasın diye bir de eksi 1 vermek istiyorsan ver. 3 kere eksi 1 eksi 3. Bak burada eksi 1 verdiğinde nokta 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 nereden geçiyormuş? Eksi 3'ten geçiyormuş. Size bir pratik vereyim gençler. Fx eşittir ax gibi bir denklem gördüğünüzde bilin ki bu kuyruğunda şurada hiçbir şey yoksa sadece ax ise bu kesin orijinden geçiyordur. Buradaki a senin pozitifse sağa doğru bir doğrudur. Ax. Ha, o negatifse sola doğru eksi ax diye bir doğrudur. Ben size misal fx eşittir 2x'in grafiğini çizin dedim. 2x'in grafiğini çizin dediysem hemen ne yapıyorsunuz? Sağa doğru yatık şöyle bir doğru diyorsunuz. Bakın burası pozitif olduğu için sağa yatık yaptınız. 1 verirsen de nokta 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 2 çıkıyor. Bakın burada x'e 1 ver. 2 kere 1 2. Ben size desem ki fx eşittir eksi 4x'in grafiğini çizin desem hemen orijinden geçeceğini bileceksin. Çünkü burada kuyrukta hiçbir şey yazılmamış. Ve sola doğru eksi ya. Sola doğru şöyle bir doğru çizin gitsin. Misal eksi 1 verdiğinizde nokta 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 artı 4'e gider. İsterseniz burada eksi 1 verin. Eksi 4 eksi 1'i çarp artı 4. Gördünüz mü? Örnek 73'te ise iki tane doğruyu sıfıra göre odaklanarak çözeceğiz. Sıfırdan az içine şunu yapacağız. Önce biz sıfır için, çünkü burada bir eşitlik var gördüğünüz gibi. 0 verdiğimizde x eksi 3'te x'e 0 verdiğimizde sonucumuz ne çıkar? 0 eksi 3'ten eksi 3 çıkar. Hemen grafiğimizi yapalım. X'e 0 verdiğimde şurası eksi 3 olsun. Eksi 3'ten başlayacağız. Şimdi aza doğru git diyor. Bir de eksi 1 verin o zaman burada. Buraya bir de eksi 1 verirsem eksi 1 eksi 3 ne yapar? Eksi 4 çıkar. X'e eksi 1 verdiğimde nokta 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 eksi 4 çıkıyormuş. Aha buradan da geçecek. O zaman iki noktadan geçiyorsa böyle gider. Şimdi x sıfırdan fazla için bir de burada 0 verelim bakalım. Eksi 2x eksi 3 y eşittir demiştik. Burada 0 verirsem buraya gider yine eksi 3. O zaman eksi 3'ten bu yine başlıyor. X'e bir de sıfırdan fazla diyor ya, 1 verelim burada. Eksi 2 eksi 3 eksi 5 yapar. X'e 1 verdiğimizde eksi 5 yapacakmış. Nokta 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 nokta. Bu biraz daha dik iniyor aşağı, fark ettiniz mi?
Örnek 75'te parçalı bir fonksiyon var. Hatta 3 parça ayırmışlar. Biz en küçük olandan başlayalım. Birden az içine bakalım. Hemen fonksiyonumuzun şöyle bir grafiğini yaptık. Birden az için diyor. Hemen şurada x'e burada bir 1 verelim. 1 verdiğimizde ne çıkıyor? 4. Hemen x'imiz 1 için diyelim şöyle 1. 1 için 4 oluyor. Hemen nokta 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 4'e geldik. Aha buradan geçecek. Aa, içini karaladım yanlışlıkla. İçi boşluk olacak. Niçin? Bakın burada bir eşitlik yok. Ha birden az için diyor. Bir de 0 verelim aynı yere. Buraya 0 verirsek 2 kere 0 0 0 artı 2 2. 0 verdiğinde nereden geçiyor? Aha buradaki 2'den. Şimdi birden küçük için böyle giden bir durum var. Şimdi ikinci kısımda sabitlik var. Yani 4 diyerek gidecek. 1 ile 3 arası 4. Hemen 1 ile 3 arasını nokta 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 şöyle kara şöyle kara yapıyorum 4. Aha burası sabitmiş. Sabit fonksiyon x'e paralel gidiyordu biliyorsunuz. 4 noktasına paralel gitti. Şimdi burada ise diyor x'im 3'ten fazla için. Hemen önce bir 3 verirse ne çıkıyor? 4. Yine aynı burası. Bir de 4 verelim burada x'e. X'e 4 verirsem 7'den 4 çıkart. 3 azalmaya başladı. X'e 4 verdim nokta nokta nokta. Aha buradaki 3'e geldi. Böyle azalıyor. Böyle azalıyor ya. Biz burada kaç değerini verdiğimizde keser dersek, misal şurayı 0 yapan değer x'imiz 7 iken y'miz 0 çıkar. Onu da yapalım dedim. Sayfa 115 alıştırmalarda bırakalım. Öğrendiğinizi uygulayabilecek misiniz diye bu alıştırmaları size ödev verelim. Zaten bir sonraki videomuzda bu alıştırmaları çözeceğiz. Size faydalı olduysak arkadaşlarınıza bizi tavsiye edin. Herkese faydamız olsun. Görüşmek üzere gençler. Bay bay.